Barcelona orta sahası tüm oyuncular çok kaliteli. Tabii Sergio Busquets diğerlerine göre daha tecrübeli.
Todos los jugadores de medio campo de Barcelona tienen mucha calidad, pero por supuesto Busquets tiene más experiencia.
Yarın da ellerindeki en iyi kadroyla çıkacaklarını düşünüyoruz.
Creemos que mañana también estarán con mejor equipo que tienen.
İlk maçtaki mücadelemizi yine aynı şekilde sahada gösterip
Vamos a mostrar el lucho que hemos mostrado en el primer partido.
iyi bir sonuç alacağımıza inanıyorum.
Creo que tendremos un resultado bueno para nosotros.
Barcelona herkesin bildiği gibi Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biri.
Como todos saben, Barcelona es el equipo que es uno de los mejores de Europa.
Ancak şu an Avrupa Ligi'nde kalan bütün takımların çok güçlü olduğunu düşünüyoruz.
Pero creemos que todos los equipos que juegan en este torneo son muy potentes.
Yarın sonuç ne olur bilmem ama turu geçersek kalan maçlarda en az Barcelona kadar zorlu rakipler var. Ama bu bizim için yarınki maç özellikle önemli bir sınav sonuçta. Bu sene Galatasaray'daki 3. senem ve geldiğim günden beri birçok pozisyonda oynadım. Hatta ilk geldiğim zamanlar forvet daha iyi oynamışlığım var.
Es mi tercer año aquí en Galatasaray y desde cuando vine he jugado en varias posiciones, pero al final aún como delantero había jugado.
Hatırlarsınız o sezon son maçta da stoperde bitirmiştim.
Si recordáis, en otra temporada había acabado como central.
Nerede görev verilirse verilsin elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum her maç.
Yo intento hacer mejor de mí en cada partido, siendo cual sea mi puesto o objetivo.
Galatasaray kariyerimde büyük bir bölümünü bu savunmanın önünde oynayarak geçirdim.
Y mayoría de mi tiempo en Galatasaray yo he jugado como un número 6.
Şu anda mevkimden memnunum.